Havada bulut yok, bu ne dumandır. Mahallede ölüm yok, bu ne
Yeter Sayın Bakanım, yeter. Üzüntüden muma döndünüz vallahi.
Ya yakında bütün ülke muma dönecek. Herkes ellerinde mumlarla dolaşacak. Şuraya bak, gökyüzünde bir tek bulut yok ya.
Ne olurdu biraz yağsaydı, barajlarımız dolsaydı, elektrik stoğumuz artsaydı. Sayın Bakanım, inanır mısınız? Tam 3 ay, 13 gün, 6 saatlik elektrik stoğumuz kaldı.
Elektrik kesintileri devam ediyor değil mi?
Günde 2 saat efendim. Ayrıca bütün reklam panolarını kaldırdık, maçları gündüze aldırdık. Birkaç fabrikanın da üretimini durdurduk. Ama gene de yağmazsa ayvayı ısırdık.
Tüketimi azaltmak için daha ne gerekiyorsa yapın müsteşar. Yoksa rezil olacağız millete.
Emredersiniz efendim.
Oh! Ulan bir damla yağ be. Allah için be. Bir damla yağ be. Yağ be. Halu yemendir pulu çemen.
Aa, ne yapıyorsun Nusret? İzliyoruz herhalde.
Oh, peki. Al o halde. Ay.
Açma lan şunu, açma! Laftan anlamıyor musun sen? Allah'ın adamı!
Anne, ne istiyorsanız alın ama bize dokunmayın.
Neyine dokunacağım ulan ben senin? Sen şu melete dokunma yeter.
Ne? Nasıl yani?
Nereye gidiyorsun sen şimdi?
Tuvalete.
Tuvalete gidiyormuş. Ulan tuvalete gidiyormuş. Ulan tuvalete gidiyormuş. Ne diye açıyorsun aranın ışığını? Salondan gelen ışık yetmiyor mu sana tuvalete gitmek için yolunu aydınlatmaya?
Sayın Müsteşarım sakin olun. Biraz daha vurursanız vatandaş elimizde kalacak.
Kalsın, kalırsa kalsın. Böyle vatandaş istemiyorum. Duyarsız vatandaş istemiyorum. Ben bugüne kadar çok ülkenin vatandaşını gezdim ama böyle duyarsızını görmedim. Tuvalete gidecekmiş, tuvalete.
Aa, Sayın Müsteşarım lütfen.
Müsteşar mı? Neler oluyor ya?
Beyefendi biliyorsunuz bir enerji darboğazı yaşıyoruz. Elimizde çok az elektrik var. Biz de bakanlık olarak bazı kısıtlamalara gidiyoruz.
Günde 2 saat kesiyorsunuz ya.
Yetmiyor. Yeni bir uygulama başlattık. Artık bütün evleri gidip kendimiz denetleyeceğiz.
Evet, pilot ev olarak da sizin evi seçtik.
Bakın sayın vatandaşım. Size vatandaşım demekte bir sakınca yok herhalde. Türkiye Cumhuriyeti'ydi değil mi?
Evet, Türkiye Cumhuriyeti.
Ben de. Vatandaşız. Bakın ben biraz önce tuvaleti kontrol ettim. Pencereden içeri nefis bir ay ışığı süzülüyor. Yukarıda tabak gibi bir mehtap var. Romantiksindir değil mi?
Yerine göre.
Umurumda da değil. Zaten konumuz da bu değil. Benim merak ettiğim tuvalete gittiğiniz zaman ışığı yakacak mıydınız?
Işığı mı? Ben...
Korkma, doğruyu söyle. Bir şey yapmayacağım.
Tabii ki yakmayacaktım.
Aferin, bravo. Hadi gel. Ay kusura bakma, ben biraz önce sana bir parça kaba davrandım. Ama ne yapayım, bazen böyle kendimi kaybediyorum. Özür, binlerce özür.
Estağfurullah Sayın Müsteşarım.
Beni de bakan sıkıştırıyor. Şevket aşağı, Şevket yukarı. Canımdan bezdim vallahi. Böyle bazen de işte sizin gibi tatlı vatandaşların, tonton vatandaşların canını sıkıyoruz. Yani Allah sizi inandırsın, bazen geceleri evde karımdan gizli zırıl zırıl ağlıyorum. <laughs> Ben kötü insanım, ben çok kötü insanım.
Sayın Müsteşarım lütfen yapmayın. Bakın beni de ağlatacaksınız.
Sen bana bak. Ah ah! Anam beni müsteşar doğuracağına taş doğuraydı keşke. Gel benim sevgili vatandaşım. Gel ya, gel hadi gel. Bu ne bu?
Ne efendim?
Bu yanında durduğumuz beyaz kütle.
Buzdolabı efendim.
Efendiler götürsün seni! Efendiler götürsün seni! Buzdolabıymış! Çıkarın şunun fişini!
Aman efendim ne yapıyorsunuz? İçindeki yiyecekler bozulur.
Bozulmaz! Bak şimdi. Ne yapıyorum?
Ne yapıyorsunuz?
Soğuk soğuk üflüyorum. O zaman ne oluyor?
Ne oluyor?
Yiyecekler üşüyor. Üşüyünce de bozulmuyor. Yok öyle durup dururken gereksiz yere enerji tüketmek. Hepimizin biraz fedakarlık yapması lazım. Zaman zaman ya yenge ya sen geleceksiniz, püf püf soğuk soğuk üfleyeceksiniz, yemekleri soğutacaksınız. Böylelikle de buzdolabı meselesi hallolmuş olacak.
Ya.
Nusret ne oluyor? Bir sesler duydum içeriden. Aa! Bismillah! Bu adamlar da kim?
Bismillah, biz Enerji Bakanlığı'ndan geliyoruz. Yeni tasarruf tedbirlerini uyguluyoruz. Bize kirlilerinizi gösterin.
Aa, ne kirlisi?
Anlat.
Anlaşıldı. Demek ki bundan sonra artık çamaşır makinesi de kullanılmayacak.
Çingenem, çingenem, kara gözlü çingenem, aşkınla tutuşup yandım çingenem. Oh, kar gibi oldu maşallah. Bundan sonra böyle yenge, çamaşırlar elde yıkanacak. Gerekirse bizi yardıma çağırırsınız. Bu sesler ne ya?
İçeride televizyondan geliyor.
Yo, bundan sonra televizyon da yok.
Aa, ne seyredeceğiz peki biz?
O işi de biz hallederiz. Hadi çocuklar gelin. Alın tabureleri, şu topu da getirin bana. Siz de şöyle oturun.
Kalistera.
Alo, ha sen misin Demet? Ben mi? Antrenmandayım.
Hayda, reklamlar çıktı.
Ben seni sonra arayayım mı? Neredesin? Sen de mi antrenmandasın? Vay zilli. İşte böyle böyle efendim. Yapmadığımız kalmadı ama gene de stoklarımız su gibi eriyor.
Efendim şu anda 19 gün 5 saat 14 dakikalık stoğumuz kaldı.
Oh, ne yapsak ya Rabbim, ne yapsak, ne yapsak, ne yapsak?
Ülkedeki bütün pilleri toplatsak, ucuca ekletsek, enerjilerini emsek.
Olmaz canım, çok kırtasiyeli iş.
Şey efendim, hani saç tararız da elektrik oluşur. Onları toplasak.
<laughs> Teknoloji ister, teknoloji.
Efendim aklıma bir şey daha geliyor ama bana bile tuhaf geliyor.
Neymiş?
Sayın Bakanım, bir takım insanlar vardır, etraflarına böyle pozitif elektrik saçarlar. Onları toplasak...
Olamaz.
Ben de salladım zaten.
İnanamıyorum.
Aman unutun gitsin.
Efendim yağmur!
Yağmur mu? Nerede yağmur? Yağmur yağıyor, yağmur yağıyor. Yağmur yağıyor, seller akıyor. Arap kızı camdan bakıyor.
Efendim kahveniz. Oo, oynayın bakalım Sayın Bakanım. Bu milleti karanlığa mahkum etmeden önce almadınız önleminizi. Şimdi yağmur damlaları çalsın, siz oynayın. Hadi bakalım Sayın Bakanım, oynayın.
Seller akıyor, Arap kızı camdan bakıyor.
Her damla yaş oyuk oyuk iz bırakır kalbimde.